Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Burası Miniatürk, İstanbul, Türkiye. Burada Türkiye'deki en güzel ve en özel yapıtların minyatür hallerini görme şansınız mevcut. Muhteşem yapıtlar var. Burası Denizli Pamukkale Travertenleri. Burası Kayseri Döner Kümbet. Osmanlı tarihini çok rahat yakalayabileceğiniz bir alan arkadaşlar burası. Burası Hacı Bektaş Veli Külliyesi. Osmanlı herkese hitap etmiş arkadaşlar. Burası Denizli Travertenleri arkadaşlar. Pamukkale'deki travertenler arkadaşlar. Oraya gittiğinizde zaten buranın aynısını çok rahat görebiliyorsunuz. Burayı tam %100 benzetemeseler bile belli bir oranda benzetmişler arkadaşlar. Burası da Nevşehir Peribacaları. Balonları görebiliyorsunuz. Balonlar zaten Nevşehir'in sembolü. Nevşehir Peribacaları ve balonları arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Burası Miniatürk İstanbul, Türkiye. Geldiğinizde mutlaka gezmeniz gereken bir yer. Özel bir yer. Tabii minyatür olur da tramvay olmaz mı? Tramvayın da kopyasını yapmışlar arkadaşlar. Burası da tahminen Bizans anıtları diye düşünüyorum. Arkadaşlar burası Miniatürk İstanbul, Türkiye. Muhteşem bir yer. Osmanlı'yı tanımak için buraya gelmeniz yeterli.
Burası tamamen tarih kokuyor arkadaşlar.
Bir dur. Rüya çıksana abinin önünden.
Sen de mi oraya gidiyorsun? Namaz kılmaya.
Onlar şu anda öyle değil yani. Taşlar var yalnızca. Bunlar oradaki
Muhteşem eserler arkadaşlar. Burası Osmanlı'yı tanımanız için yeterli bir alan. Osmanlı'nın gücünü görmek istiyorsanız mutlaka buraya gelmenizde fayda var. Adamların tarihler önce yaptığı yapıtlar hala burada canlı olarak İstanbul'da görebiliyorsunuz ve mimarilerini siz de görebiliyorsunuz.
Ay sorsam da zaten.
Burası arkadaşlar tarihi Roma, Bizans. Ne diyorlardı buraya? Arena. Arkadaşlar bu gördüğümüz Roma yapıtında çok kan akmıştır diye filmlerden hep izleriz. Burada düellolar yapıldı, bir sürü savaş şeyler yapıldı. Gladyatörler savaştırıldı. Neymiş burası bakalım arkadaşlar. Antalya'da inşa edilen Aspendos. Oo. Tiyatro sahnesiymiş burası. Burada biraz karıştırdık arkadaşlar. Burası amfitiyatroymuş. Aynı şey Roma'daki şeye benziyor. O Bizans gladyatörlerin savaştığı yere benziyor. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Burası Miniatürk İstanbul, Türkiye. Herkese keyifli seyirler. Ladies and gentlemen, here Miniatürk İstanbul, Türkiye. Don't forget subscribe to our channel. Have a nice time, have a nice watch.